Merhaba arkadaşlar, Sessizce Bir Aşk kanalımda hoş bulduk. Evet arkadaşlar, hepinize teşekkürümü bildiriyorum kanalımızı izlediğiniz için. Evet arkadaşlar, hepinizin de bildiğiniz gibi Erkan Meriç ve Hazal Subaşı bundan bir sene önce Adını Sen Koy dizisinin başrol oyuncuları gibi çekiliyorlar arkadaşlar. Hepinizin de baktığı, izlediği gibi orada olan Ömer ve Zehra aşkı nasıl son buldu? Umarım hepiniz izlemişsinizdir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ise Erkan Meriç Savaşçı dizisine çekimlere başladı ve orada olan Kılıç timinde öz görevini yapacaktı arkadaşlar. Hepiniz izlemede kalın. Evet arkadaşlar, Hazal Subaşı ise hala Çukur dizisinde çekimlerini devam ettiriyor ve Yamaç Kosovalı'nın sevgilisi olarak Nehir adını canlandırıyor arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler dilerim. Kanalıma abone olmayanlardan lütfen kanalıma abone olmanızı rica ediyorum arkadaşlar.